Tam o hesaba uygun. Yani büyük patlama olup önce kuvvetli enerji varken hidrojen helyumun oluşması, sonra soğuduğu için artık öbür elementlerin oluşmaması. Yani düşünün o anda her şey en ağır elemente dönüşseydi hayat olmayacaktı. Hidrojen ve helyum oluştu. Sonra yıldızlar, yıldız e, merkezlerinde işte hidrojenin bir kısmı helyuma dönüşür. Daha kuvvetli elementler, daha ağır elementler yaratılıyor. İşte süpernova patlaması, daha ağır element yaratılıyor. Yani onlar bir ölçüye göre, her şey ölçüye göre ilerliyor. Bu element oranı da e, büyük patlamayı gösteriyor. Bunu mesela başka izah eden bir şey yok şu element oranını. Ancak sonradan ve büyük patlama ile olmuş olması gerekiyor. Hidrojen helyumun çok oranda olması. Evet, e, aşağı yukarı mevzuyu tamamladık. Ha, burada bir şey daha söyleyeyim. Şimdi e, geçen programda şu kozmoloji, parçacık fiziği vesaire bunlarla alakalı kitaplar geçen gün okumuştum ben geçen kış. Ama e, hani bir cümleyi okumuş oluyorsun. Ya hangi kitaptaydı, neredeydi? Bazen o anda dikkatini çekmemiş oluyor. Şimdi e, birkaç gün önce Lawrence Krauss'un bir şeyinden bahsetmiştim. O diyor ki bu evrenin dokusunda bir sanal parçacıklar vardır. Onlar e, parçacık, antiparçacık. İşte elektron, pozitron. Bunlar bir çıkar kaybolur varlık alemine. Bu evrenin dokusunda böyle bir enerji var. Buna sıfır noktası enerjisi deniyor. Bu şekilde bir enerji var. Yani tamamen sıfır değil. Orada bir enerji var. Şimdi o Lawrence Krauss diyor ki orada bir e, düzensizlik de var gibi. Aslında orada düzensizlik derken bir düzen var ama Lawrence Krauss diyor ki ya diyor orada diyor hani bir parçacık antiparçacık diyor ortaya çıkabiliyor ya. Hani bu hiç yoktan evren diye bir program yap, birkaç program önce yapmıştım. Bu diyor ki orada diyor bir kararsızlık var. Bir düzensizlik var diyor. İşte oradan birden diyor böyle bir büyük bir kainat patladı. Şimdi onun olamayacağına dair bir kitaptan bir şey göstereceğim. Bir de orada diyorlar ki otuz gram maddeden ha bu koca kainat yaratıldı. otuz gram maddeden olabilir. Ya gerçekten bakın şu ateizm, bunların sitelerine falan bakın. Yok doruktaki beyin. Tamam böyle acayip bir şey. Bilmem şöyle zeka, böyle akıl, böyle beyin. Yahu ha bu kadar beyinsizlik olur mu? Yalan ve akılsızlık üzerine yürüyor. Ama kendilerini çok akıllı, çok bilgili. Ya okuyor, okuyor, bilgi öğreniyor, öğreniyor. Ama sonra orada bir noktada O şekilde eğer akıl tutulması varsa bu ancak ateist aklı o şekilde tutulur. Yani orada bir yerde muhakeme duruyor. Şimdi otuz gram maddeden nasıl olur ya bütün bu kainat? Bu kainatın ağırlığı ne kadardır kütlesi? otuz gram maddeden diyor oluşmuş olabilir. Bu da diyor işte o kararsızlık var ya diyor. Oradan diyor birdenbire büyük bir işte evren patladı, bir baloncuk genişledi, büyük bir patlama oldu. Bir tarafı nasıl olsun? Bir de şu şeyin kuralları vardır işte termodinamiğin. Birincisi enerjinin sakınımı. Ve o e, bu Schrödinger'in hani bir belirsizlik mevzu var ya, onun içinde o kaynaşma. Ve o bozmuyor o kuralı. Şimdi e, şu kitaptan bir şey göstereceğim. Diyor ki bu, hatta göstereyim sayfayı sonra anlatayım size. Şu Paradoks Jim El Halili Domingo yayınlarının sayfa numarası da görünüyordur değil mi altında? Heh, şurayı bir bakın, anlatacağım burada ne anlattığını. Şu kenarı kırmızı çizdiğim yer. Şimdi söylediği şu. Sayfa numarası ha, yukarıda görünüyor, doğru. seksen iki sayfa numarası. Kitabın adı da burada. Bunun dediği şu. Diyor ki o hani o sanal parçacıklar, kuantum özelliği buradan diyor bazıları, hatta buradan bir cümleyi okuyayım. Ee, boşluk enerjisi ya da sıfır noktası enerjisi adlandıran şeyi kullanarak böyle bir şeyin mümkün olabileceği ortaya atılıyor diyor. Son umut kalesi kuantum dünyası. Bu devri daim makine. Devri daim makinesi şu. Dışarıdan bir enerji almadan adam diyor ki ben öyle bir makine yaptım ki diyor. Hiçbir enerji kullanmadan diyor, durmadan enerji üretecek. Ya olmaz böyle bir şey. Bunun için diyor kuantum kalesi birkaç yıldır diyor boşluk enerjisi denen şeyi kullanarak böyle bir şeyin mümkün olabileceği ortaya atılıyor. Ee, bu diyor kuantum dünyasındaki belirsizlikten dolayı hiçbir şeyin gerçek anlamda duruyor olduğu söylenemez. Yani bir kararsızlık var. Her atom, atom altı parçacık e, sıfır noktasına kadar soğutulsa da bir miktar enerji kalmış olur diyor minimum. Buna sıfır noktası enerjisi denir. E, bu kural içinde hiçbir madde olmayan boşluk için geçerlidir. E, kuantum fiziğine göre evren bu boşluk enerjisiyle doludur. Tamam, buraya kadar problem yok. Pek çoklar bundan bir şekilde yararlanıp kullanmamız gerektiğini düşünüyor. Ne var ki bu tür yaklaşımlar daha önce hava molekülleriyle dolu odacıklarda karşılaştığımız sorunlarla başa çıkmak zorunda.
Boşluk enerjisi düzgün dağılmıştır. Bu yüzden bu enerjiyi elde ederek faydalı iş yapma yöntemlerinin hepsi elde edebileceğimiz <coughs> enerjiden daha fazlasını kullanmak zorundadır. Tıpkı dışarıdan yardım almadan iki odacık arasında sıcaklık farkı oluşturulamaması gibi eşit olarak dağılmış boşluk enerjisi bedava elde edilemez. Şimdi bunun dediği şu. Mesela iki tane oda var aynı sıcaklıkta. Bunun birini öbüründen daha sıcak hale getirmek istiyorum. Nasıl yapacaksın? Eşit olarak dağılmış durumda. Ancak dışarıdan yardım alırsın. Yani kaloriferi yakarsın, bu tarafını ısıtabilirsin odanın. Yoksa her şey eşit dağılmış durumda. Bu boşluk enerjisi de eşit dağılmış durumda. Bundan değil kocaman kainat yaratma ya az bir enerji bile elde edemezsin. Bu eşit olarak her tarafta hafifçe çıkıp kayboluyor, çıkıp kayboluyor o sanal parçacıklar. Bundan bir kainat ortaya çıkmaz ki. Peki Lawrence Krauss bilmiyorum onu. Ya orada işte bir ahlak problemi var. Yani şu evrimde mesela bir anne bir baba, bilim gösterdi bunu. Diyorlar ki annelerin bir kısmı kaybolmuş olabilir, işte çocuklar kaybolmuş olabilir bu mitokondriyal D N A. Bir tane annenin çocukları günümüze kalmıştır. Öbürleri nerede? İşte birinin kızı olmadı. İşte bir annenin beş tane kızı oldu, birinin kızı olmadı. E öbürleri sonra bir ara birinin daha olmadı. Ya iyi de o ikinci, yani o annenin kızlarının her birinin bir sürü kızı oldu. Onların da bir sürü kızı oldu. Diyorlar ki soyadına bakın. Hani erkekten gidince soyadı kayboluyor. Lan nerede kayboluyor? Ya bu kadar böyle gözünün önündeki, hatta bazen diyen olur ki işte şu siteye de bir bak. Başlığı görüyorum. Diyor ki bilim yalan söylemez. İşte Muhammed'den önce diyor Kur'an nüshaları vardı. O kadar aptalca bir şey ki. Kimi diyor ki işte Kabe'den önce bir Petra diye bir şey söylüyor, bulmuşlar. İşte oymuş mabet. Lan nerenizden nasıl uyduruyorsunuz arkadaş bunları ya? Bir de bilim yalan söylemez. Böyle laflar da iri iri. Yahu Kur'an-ı Kerim'in nüshalarının ne zaman nasıl oldu bu o kadar aşikar bir şey ki yani buralarda bir de şey adları da öyle, kanal adları da Doruk'taki beyin, bilmem neredeki beyin, şuradaki bilim, beyin filan. Şey de işte o Celal Şengör de o aynı kafada. Göz göre göre mesela o da şu depremle alakalı bile bile yalan söylüyor. Biyolojide birisi e, e, şöyle militan olmadığı zaman inancını söylüyor. Evrimci mantıkla da açıklasa orada zorlukları söylüyor. Militan değilse. Diyor ki şurada zorluk var, burada boşluk var, ha bunun delili yok. Ama militansa arkadaş O kadar hayasızca, öyle utanmazca ve bilerek öyle yalan söylüyorlar ki. Bir de çok mantıklı. Yani otuz gram madde için otuz gram madde nerede oluştu diyeceksin. Yani onu geç. otuz gram maddeden kocaman kainat olur mu ya? Ya da işte o Ali Demirsoy gene birkaç program önce bahsetmiştim. O da bile bile bak baştan doğrusunu yazmış. Şu e, termodinamiğin ikinci kuralı. Ona göre doğru yazmış kitabı. Sonra işin üstünden geçmiş seneler bir ateistlik edeyim diye, yok ben o zaman dincilere yem attım bilmem ne filan. Ya böyle bir yüzsüz yalan. Evet, Lawrence Krauss'un o söylediği de oradan bir kainat ortaya çıkmaz. Uydur söyle. Ha buradan bir şey daha söyleyeceğim ben. Şimdi diyelim ki fazla evren varsa, bakın şu bizim evrenimizden başka evrenler olması bunun bir problemi yok. Yani Allah bir tane de evren yaratmış olabilir, birçok evren de yaratmış olabilir. Ama şu evrenin yaratılması, o büyük patlama olması, o büyük enerji, yani o patlama enerjisinin verilmesi lazım. Bir kudret sahibi kainata bir de uzay zaman birlikte yaratıyor. Böyle bir enerji verilip yaratılması lazım. Bu belli ki boşluk, yokluk var. Bu yokluğun e, haricinde biri, yani yokluğun içinde olmayacak, haricinde biri Allah zamandan, mekandan münezzehtir. Birisi onu harekete geçirecek. Şu büyük patlamayı yapacak. Şimdi bunlar diyor ki bundan kaçabilmek için işte çoklu evren muhabbetine oradan giriyorlar. İşte zamanda çoklu çoklu evren, bu tesbih taneleri gibi herhangi bir delil var mı? Yok. Mekanda çoklu evren, işte şu <laughs> sabun köpüğü vesaire gibi. Peki ona dair herhangi bir alamet var mı? Yok. Hatta kuantumda çok, çoklu evren diyorlar ya. Kuantum çoklu evreni. O ne? Yani şu parçacıklarda bir süperpozisyon durumu var ya, yani elektron bir spin atıyor. Şu şekilde de olabilir, bu şekilde olabilir, bu şekilde olabilir. Ee, buna dışarıdan bir foton vesaire bir şey çarptığında sabitleşiyor bunun duruşu. Parçacıklarda süperpozisyon olabiliyor. Bu bazen mesela çiçeklerde, yapraklarda bir eşevrelilik de olabiliyor. Şimdi bunun e, süperpozisyonu nasıl bozuluyor? Bunlar diyor ki bu atom parçacıkta süperpozisyon olduğuna göre. Şimdi bakın bu ateist mantıksızlığı. Ya Allah aklını kullanmıyor diyor zaten ateistler. Akıllı geçiniyorlar da akıllarını kullanmıyorlar. Bilgili geçiniyorlar. Arkadaş bilgiyi öğreniyorsa orada, orada aklını durduruyor.
Ahlak dışı, şu militan ateistler hep ahlak dışı davranıyorlar. O bilimciler, bilimci olmayan da Darwin diyor. Bütün evrimciler diyor ki bu evrimin işte Darwin sonra yirminci yüzyılda hepsi diyor ki büyük problemler var. Militanla bak diyor ki hiçbir problem yoktur. Milyonlarca diyor delille ispatlanmış. Yahu teorinin sahipleri diyor büyük problemler var. O militan diyor ki hiçbir problem yok ya diyor, çok sabit diyor. Milyonlarca şeyler diyor sabitlendi ya. Kesin diyor artık evrim. Evrim. Yahu militan biri de ondan işitince, militanlaşınca bir tuhaf bir şekilde ak- akıl duruyor. Akıl etmiyor ateistler. Ha şimdi bunlar diyor ki bir parçacık. Bunda süperpozisyon var mı? Şimdi diyor çok evren var. Bunda diyor süperpozisyon olunca bunun yani bunun süperpozisyonuyla çevredeki her şey buna göre bir evren oluşuyor diyor. Yani şu anda hani o İngiltere, Almanya, Hitler yenildi. Yok, Hitler'in galip geldiği bir dünya da vardır. Bir evren de vardır. İşte şunun olduğu bir evren de var. Bunun olduğu bir evren de var. Bir adamın iyi olduğu, kötü olduğu, yürüdüğü, yürümediği, şundan evlendiği, öbüründen evlendiği, evlenmediği böyle böyle evrenler var. La delili ne? Çünkü diyorlar bir tane o parçacık bunda süperpozisyon olabiliyor. Yahu akıl nerede duruyor? Ya bunda süperpozisyon oluyor. Nasıl bozuluyor bu? Bir foton değdiği zaman. Başka? Bu hava molekülüyle dahi etkileştiği zaman. Bu başka moleküllerle etkileştiği zaman. Bunun süperpozisyonu bozuluyor zaten. Şimdi şu kuantum bilgisayar yapılmak isteniyor. Ee, o yalıtılmış tutulmaya çalışılıyor. Yalıtılmıştan çıktığı anda ufak bir etkileşime girdiği anda o sabitleşiyor, süperpozisyonu kaybediyor. Sen diyorsun ki şu bir parçacık. Bundaki süperpozisyon, bunun süperpozisyonuna göre bir evren daha var. Yahu bu evreni bırak. Bir şeylerle etkileşime girdiği anda bozuluyor bunun süperpozisyonu. Nasıl bir çevresinde bir evren olacak? Öyle inanan da var. Bir Allah'a inanmayacak ya, çünkü bu ince ayarlar var. yirmi altı tane işte şu kadar, işte on üzeri şu kadar, şu kadar da bir olamaz böyle bir şey. Böyle bir ihtimal yok. O zaman çok evren var. Nerede? Zamanda. Delil yok. Mekanda. Delil yok. Ulaşamayız. E, öyle bilim olur mu? Başka? Kuantum. Ha, burada olabilir. En yani, yani çürük iplik falan diyeceğim hiçbir şey yok ya tutundukları şey. Bir parçacığın süperpozisyonundan çok evren iç içe böyle nasıl inanılır ya? Ha şimdi bu uzayda çoklu evren iddiasına gelince. Şimdi şurada bir evren, biz patladı, genişliyor bizim evrenimiz. Biz de şuradayız diyelim dünyada.
Bizim evrenimizin başlangıcı var. Tamam, bu tamam. Peki şurada bunlar diyor ki sabun köpüğü gibi. Burada daha önce başka bir evren vardı, burada daha önce başka evren vardı, burada daha önce başka evren vardı. Bunlar bizden önce, değil mi? Bizim büyük patlama olduğu anda olmadı ki bütün kainat. Bunların iddiasına göre. Mesela şuradan ışık geliyor olsa buradaki galaksilerden. Tamam, bizim evren buradan yaratıldı, genişliyor da buralardan da ışık geliyor ama. O ışıklar, biz buraya doğru genişliyoruz. Dünya buraya kadar geldi ama bunlar ta her taraftaki e, o başka evrenlerden ışıklar şu anda dünyamızın buralara gelmiş olan bir sürü ışıklar olması lazımdı. Hani onlar? Yok. Buradan tabii şöyle bir şey de var. Şimdi şu bir evren, bu da bir evren. Bunun arasında ne olduğunu bilmiyoruz. Yani aradaki boşluk. Biz şimdi evrenin dışına çıkıp da onun dışındaki boşluğun boşlukta da acaba işte şu sıfır noktası enerjisi böyle sanal parçacık böyle bir şey var mı? Bunu bilmiyoruz biz. Çünkü mevcut evrende bu evrenin dokusu bu, uzayın dokusu bu. Bir sanal parçacıkların olduğu bir enerji, bir şey var. Bu, bu uzayın dokusu. Ama bir evrenin bitimiyle başka evrenin bitimi arasındaki boşluk, orada ne olduğuna dair bir fikrimiz yok. Orada ne olduğuna dair bir fikrimiz yoksa, şimdi buradan ışık geldi de ya o boşluk içinde ilerlemiyordur. Hatta bu Einstein de mesela esir maddesi yok diyordu Einstein. Bu hep tartışılmış. Onu bir bundan sonraki bir programda inşallah anlatacağım o mevzuyu. Esir var mı yok mu? Işık illaki bir şeyin içinde yayılır. E, o ışık bir şeyin içinde yayılmaz. Ona dair hatta bir deney Einstein'dan önce, doğmadan önce ya da bir çocukken o zaman bir deney yapıyorlar. Onu inşallah bir dahaki programda anlatacağım. E, yani şu kozmolojiyle alakalı yapacağım bir dahaki programda. Ha bu ara şu aşıyla alakalı bir şey anlatayım istiyorum. Şu sebeple ben aşıya topyekün karşıyım diyen var. Aşı nasıl etki ediyor ki? Yani ne oluyor ki bir insan herhangi bir bakterinin, virüsün bir şeyle aşılandığı zaman o niye bir bağışıklık gelişiyor? Vücudumuz bakteriyle, virüsle nasıl savaşıyor? Bununla alakalı şu immünite. Ya birkaç gün önce hatta biraz hazırlandım. Sonra işte ya bunu mu anlatsam diye fikir değiştirdim. O konuyu diyorum bir anlatayım şu immünite mevzunu. Kozmolojiyle alakalı ya bir iki konu anlatıp sonra immüniteye geçeceğim Allah nasip ederse, ya da hemen immüniteye geçip de sonra kozmolojiye dönerim. E, şu boşluk nedir? Esir denen bir madde olmalı mı? Uzay, zaman, kütle çekim ve hız arasında bir bağıntı var. Yani dünyanın merkezinde kütle çekim kuvvetli, zaman da yavaşlıyor. Uzay bükülüyor, ışık da bükülüyor. Ama hızlandın, bu sefer e, çok hızlandığın zaman e, birdenbire zaman bitiyor. Yani ışık hızına ulaştığın zaman şu tahtanın bu ucundan bu ucuna bir anda gidiyorsun. Ya da evrenin merkezinden e, ışık sen ışıksan sonuna bir anda gidiyorsun ama bu mesafe de kısalıyor sana. O ilginç bir şey. Onu inşallah ya bir dahaki programda anlatacağım ya da şu immünite mevzunu anlatacağım. Ha şimdi e, ya şöyle bir evren var. Burada da bir evren var. Bunun arasında boşluk var deniyorsa eğer. Şimdi o sabun köpüğü gibi dendiği zaman o zaman ne kabul ediyorsunuz? Yani arada ne kabul ediyorsunuz? Arada eğer ışığı geçiren bir şey varsa onların ışığı nerede? Bir de bu e, hani zamana bağlayamazsın. Çünkü tamam yani senin e, evrenin şurada patladı, genişliyor buraya doğru. Ama önemli değil ki bu bu evrende on üç virgül sekiz milyar yıl önce yaratılmamıştı ki. Bu evren kaç bin, işte ondan ne kadar milyar yıl önce yaratılmış evrenler illaki vardır. Onlardan çıkmış olan ışıklar da bugün burada olması lazım. Yani ben şimdi altmış sene önce doğdum. altmış sene önce ben doğduysam e, bir yıldız düşünün, onun ışığı yetmiş senede geliyor ya da iki milyon seneye geliyor. Andromeda, Andromeda'nın ışığı geliyordu bana doğru. Ben doğdum da gördüm. Ben doğmasam da o ışık gelmiş olacaktı. Onun gibi şu evren patlama olup da yaratılmadan önce de zaten bunun ışığı buralara gelmiş olmalı. Bir sürü başka evrenlerin ışığı. Ee, onlar zaten gelmiş. Yani bizim patlama oldu, o ışık bize gelmiş olması lazım. Öyle bir ışık gelmiyor başka bir evrenden. Ee, o bir bilimsel bir iddia değil aslında. Yani bilimin kriterlerine de uymuyor çoklu evren. Çünkü e, bilimin temelinde şöyle bir şey şimdi kabul ediliyor. Deniyor ki bir şey iddia ettin, onun yanlışlanabilir olması lazım. Yani sen ispatlayacaksın ya da ben bir şey ortaya koyacağım, yanlışlayacağım. E, burada ya diyorsun ki hiçbir ışığı da gelmeyen, hiçbir alamet, herhangi bir şeyle bir şeysini ölçemediğimiz başka başka evrenler var. Ama bu bilimsel bir iddia olmadı ki. Çünkü hadi şunu söyle, <laughs> ispat et filan, böyle bir şey de yok. Ha, gene de tabii ki muhakeme olarak ya diyorsun ki tamam hani onun ışığı, E bu iki evren arası boşluktan ışık gelmiyor diyeceksin. O zaman senin iddian bilimsel bir iddia değil. Çünkü ölçemiyorum o şekilde. E nasıl olacak? Yani ne diyeceğiz o zaman? Yani ben seni reddederken ortaya yani şunu şunu göster diye sorabileceğim bir şey de bırakmamışsın. Diyorsun ki ondan hiçbir bize şey gelmez ama şu çok çok evren var idi. E o zaman seninki inanç oldu, iddia. Kafadan bir şey söylemiş oluyorsun. Evet. Bu program tamam oldu. Bundan sonra inşallah ya o işte uzay zaman hız mevzuna alakalı ya onunla alakalı bir şey anlatacağım ya immüniteyle alakalı. Hatta bu ikinci bölümü de tekrar anlatmadan immüniteye gireyim mi ki dedim ama sorular geldi. İşte merak ediyoruz nedir hakikaten, niye gece karanlık oluyor diye. E, bir sorular oluşturduktan sonra cevabını vereyim diye anlattım bu konuyu. Selamun Aleyküm.